Evet arkadaşlar, elli birinci sorumuza devam ediyoruz. Bir tense sorusu gördüğünüz gibi yine. Tense sorularında bazı şıkları doğrudan eleyelim diyorduk. Bazı şıkların ipuçlarını arıyorduk özellikle. Hatırlayalım isterseniz yine. Kalemimizi aldık. Önce şöyle bir baştan sona baktığımızda geçmişe dair herhangi bir ifade var mı dedim arkadaşlar. Herhangi bir ifademiz yok. Geçmişle ilgisi yok yani olayın. Zaten dikkat ederseniz en üst düzey tıp işlerinden bahsediyor. Profesörlerden bahsediyor. Hatta gelecek yıllardan bahsediyor değil mi? Ve demiş ve sürdürmüş. Arkadaşlar geçmişle ilgisi yok. Geçmişle ilgisi olmadığını zaten ben continue'den de anlıyorum bunu. Peki o zaman ne yapayım? Şunu past yaptığı için B'yi bırakayım. Would have üç illa bir if yapısı bekliyor diye bunu bir tarafa bırakalım. Had been ing yapısını çöpe attık. E o zaman elimizde ne kaldı? A ile E. Daha önce dedik ki sevgili arkadaşlar, will have üç yapısını kullanacaksanız lütfen şunu arayın dedik. By, before, upon ve arkasından geleceğe dair bir yapı. Yani burada within the next ten years dediği için ben bunu will have üç ile zaten doldurmayacağım, bir gerçek. Peki neyle dolduracağım? Normal will ile dolduruyorum. Ve dediği için de zamanı sürdürüyorum. Onu da will ile yaptım. E şıkkım cevap oldu gördüğünüz gibi. O zaman ne yapıyormuşuz biz? Gelecek gördüğümüz her yerde hadi biz bunu will have üç yapalım demiyormuşuz. Bunu bir kere daha hatırlatayım. Yani gelecek olabilir ama bunun önünde by var mı, before var mı, upon var mı? Yoksa şu will have üçü bir kenara bir bırakın arkadaşlar. Anlaşıldıysa ilerleyelim. elli iki. elli ikide baktığımda ben ne görüyorum? Bir preposition sorusu. Arkadaşlar preposition tipi yapılarda diyoruz ki şunlar özel bir şey alıyor mu diye bakarım. Almıyorsa da şundan anlam yüklerim diyorum. Şimdi burada diş toplandığından bahsediyor. seksen beş bin bebek dişi toplandığından bahsediyor. E peki mantık olarak çocuklar dediğimde dan güzel olur değil mi? Çocuklardan toplanıyor değil mi? Orta Batı Amerika'da. Ve devam ediyorum. Bu bir çalışma, bilimsel çalışma. Linki görüyorum ben yine. Linkten sonra benim kullanmam gereken şey between'dir. Neden? Arasındaki bağlantı derim. Zaten between olduğunu ben bir de buradan anlıyorum değil mi arkadaşlar? Hatırlarsanız buraya X and Y demiştik. Between'in klasik özelliği. D şıkkını işaretliyorum ve geçiyorum. Geçelim elli üçüncü soruya bakalım yine. elli üçte.
Burada a preventive effect aspirin. Arkadaşlar burada bir isim. Burada bir isim olduğu durumlarda preposition soruyorlarsa önce şundan bir başlayın. Bu size bir tavsiye olsun benden. Yani isim isim durumlarında nin anlamında bir önce bir deneyin of'u. Aspirinin önleyici etkisi gayet güzel. Sıkıntımız yok. Of olur. Peki on olur mu? Aspirinin etkisi dedik. Ne üzerine? Görüyor musunuz arkadaşlar? Colorectal cancer üzerine etkisi dediğimde ikinci tarafta olduğu için C şıkkını işaretliyorum. Yani genelde effect on alır diye arkadaşlarım B şıkkına gidiyorlar. Ama burada to'nun mantığı ne o zaman diye soracaksınız. Bunu bir bütün olarak alacaksınız. Şu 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 şunların etkisi, sonra etki ne alır? on alır. Şunun üzerine deyip C seçeneğini işaretleyeceksiniz. elli dörde geldim. elli dört yine bir bağlaç sorusu. Onu da görelim birlikte. E, bağlaç sorusu madem hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bir hastalıktan bahsediyoruz. Less frightening olduğundan daha az artık korkutuyormuş. E o zaman buna artı diyebilirim ben. Değil mi? Korkulduğu kadar değil. Sonra devam ediyorum. Sadece bir an meselesi diyor. Daha ölümcülünün gelmesi. O zaman bu eksi bir durum. Her an bir sorun çıkabilir demiş oluyorsunuz. O zaman ben buraya artı, buraya eksi diyorsam seçeneklerde önce even if, e rağmen anlamına geliyor biliyorsunuz. Peki ne diyor burada arkadaşlar? Bu hastalık korkulduğundan daha az e, korkutucu olmaya başlamış. E, böyle olmasına rağmen karşın daha tehlikelisinin, daha ölümcülünün gelmesi de an meselesi. Bunu da bilelim dediğim için bu. Yine burada önemli bir nokta. Ben diyelim ki whether'ı kullanmak istedim. Şurada virgül görüyorum arkadaşlar. Ben buraya whether yazarsam şurada or'a ihtiyacım var. Yoksa bunun üzerinde durmayın. Ve devam ediyorum. Unless kullanırsam karşı tarafta if'in karşı tarafını olumsuz yapıları aradığımı hatırlayın. While bir tarafta Kızılırmak, bir tarafta Mississippi der gibi, bazıları diğerleri der gibi olduğunu yine lütfen hatırlayın burada. When dediğim şey dığında anlamı veriyor. Bu bir artı eksi durumu olduğu için B şıkkını cevap olarak işaretliyorum arkadaşlar. Geçelim. elli sekizinci soruya geldik. elli sekizde neler var bir görelim isterseniz. Önce şunu söylemekte yarar görüyorum, ondan sonra devam edeyim. Herhangi bir bağlaç sorusu çözüyorsanız, bağlaç sorularında Bağlaç sorularında eğer size even vermişse, arkadaşlar even vermişse even'ın yanına ne koyarsanız koyun. İster even after, burada olduğu gibi. İster even after, ister even so, ister even if, fark etmez. Bu zıtlıktır. Peki cümleye bir bakalım mı? Burada ne diyor? Bir Çin hükümeti var. Çin hükümetinin gösterdiği çabalar var. Başarısız olmuş bu çabalar. Peki devam ediyoruz. Arkadaşlar başarısız olmasına ben eksi diyebilir miyim? Derim. Karşı tarafta yeni bir ilaç geliyor ve etkili olduğu söyleniyor. E o zaman ben buna artı dersem e, yapmam gereken şey burada çok da tartışmadan Denizli şıkkı olacak arkadaşlar. Bir taraf eksi, bir taraf artı. Sa bile arkasından bile olsa dediğim D şıkkı. Yani yeni bir ilacın gelmesinden sonra bile olsa bir başarısızlık oldu diyor. Geçiyorum. elli altı. elli altı yine bir ne sorusu? Gördüğünüz gibi bağlaç sorusu. Öncelikle because, so, although, yet ve whenever var. Önce bir bakalım. Kasırganın vurmasından bahsediyor. İnsanları elektriksiz bırakmasından bahsediyor. Ve yine devam ediyorum arkadaşlar. Küf ve bir takım spor gibi zararlı yapıların arttığından bahsediyor. E şimdi mantıklı olarak bunun arkasından ben ne yaptım? Eksi başladım, eksi devam ettim, eksi sürdürdüm ve arkasından da problemler hala yaygın, yine eksi. E böyle olduğu için bir sonuç vermem lazım. Eksiler, eksiler, eksilerle giderken bunların sonucunda da B seçeneğinde bu yüzden de tüm bunlardan dolayı da nefes ya da solunum cilt problemleri hala yaygındır deyip devam ediyorum elli altıncı soruda. Arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım, önemli olan noktaya dikkat edip bir kere daha çekmek istiyorum. Bir bağlaç sorusunda önemli olan verilen cümlenin veya soru kökünün negatiflik, pozitiflik yönden akışıdır. Bu akış için yüklemlere sıkı sıkıya sarılın arkadaşlar. Yüklemler söyler bize artıyı eksiği. Ha bazen arkadaşlarım diyor ya hocam diyor işte ben sınavda gördüm the problems'la başlıyor diyor. Dedim eksi ama eksi değilmiş. Arkadaşlar problemler özne olarak verildiğinde hemen eksi diyemezsiniz. Problemler çözülür der, artıya dönüşür. Yüklem oynar cümlenin anlamıyla. O yüzden de özneler sizi yanıltır. Yükleme ve sağına odaklanın. Burada da olduğu gibi. Bakın çizdiğim şeyler hep yüklemler. Farkında mısınız? Kasırga vuruyor. Devam edin. Yine insanları elektriksiz bırakıyor. Yine işte görüyorsunuz bir takım zararlı yapıların arttığından bahsediyorum. E bunlar hep eksi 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 gidiyor. Sonra da cilt problemlerin yaygın olduğundan bahsediyorum. Eksiler eksiler haliyle so ifadesini cevap olarak karşımıza çıkarıyor. Bu yüzden anlamında.
elli yedi. elli yedinci soruda ne yapıyorum? İzleyelim birlikte bakalım. Yine bir relatif yapı görüyorum. Bir hastadan bahsediyorum. Hastadan sonra yüz görüyorum. Arkadaşlar bir hasta ki bu hastanın, çünkü E yok, D yok, bakın doğrudan isim. Ben olsam önce whose düşünürüm zaten, sonra devam ederim. Birçok cerrah inanıyormuş ki bir hasta, neymiş bu hasta? Ki bu hastanın yüzünde ne varmış arkadaşlar? Sakin bir ifade varmış. O zaman ben hasta ki onun yüzü diyebildiğim zaman mantıklı oluyorsa E şıkkı cevaptır. Öte yandan bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, isimden sonra what gibi, whatever gibi yapıları bırakın. Bunlar noun clause benzeri yapılar. Bunlar eylemlerin takipçileri veya bağlaç mantığıyla çalışanlar. Özellikle ever'lı yapılar. Which hasta için kullanamam. Cansız varlık değildir hasta. Elimde that'le whose kaldı. E devamında the yok, e yok ki onun yüzü diyebiliyorum. E şıkkı cevap oluyor. Gördüğünüz üzere. Peki. Bunu da bırakıyorum. elli sekize geldim. elli sekiz. Hatırlıyor musunuz if sorunun kuralları? If'e ne demiştim ben? Arkadaşlarım biliyorlar değil mi? If'le ilgili ne konuşuyorduk? bire bir, ikiye iki, üçe üç yapılarımız var diyorduk arkadaşlar. Bunlara özellikle dikkat edin. Yani if'in bir tarafında bir mi var? Karşıya bir hazırlayın. iki mi var? O zaman iki hazırlayın. Yani ama bu bir ve ikileri kitapta anlattık. Ona göre gidin. Arkadaşlar lütfen kitaptaki bölümü çalışın. Ondan sonra zaten şu sorulara bir bakın. Yani şimdi sadece videoyu dinliyorsunuzdur ama kitaptaki konu anlatımını da kaçırmayın arkadaşlar. Mantığını anlamadan soru çözmek genelde kalıcı olmuyor yani, bunu bilin. Şimdi if'e geldim. If'in bu tarafında ben will would kullanmam diye giriş yaparsam önce bir bakarım, will would yok. Karşı tarafa bakarım şimdi. Karşıda zaman kullanmayın dedim değil mi? Arkadaşlar had üç bir zamandır if'in bu tarafında. Devam ediyorum. Am is are ing bir zamandır. Rose fiilin ikinci hali bir zamandır. Will'i modal kabul ediyorum, unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben buraya üç yazarsam karşıya üç yazmam gerekiyor ama bir gelmiş. Denizli cevap değil. O zaman elimde kala kala B şıkkı kalır değil mi? İşte uzun saatler çalışıyorsan, değil mi? Ne diyor? Stres seviyen diyor will rise, yükselecek. Cevap gördüğünüz üzere B seçeneği. elli dokuz. Yine saniyelik diyebileceğimiz sorulardan bir tanesi. Nereden hocam? Since'den arkadaşlar. bin dokuz yüz doksandan beri dedim. Ben buraya have has üç kullanacağım. Peki have has üç kullanırsam seçeneklere bir bakalım. Ne var seçeneklerde? Bir bu var, bir de bu var.
Peki cümlede geçmişe dair bir şey var mı? doksandan beri demiş, günümüze geliyoruz. Geçmişle alakalı bir şey yok. Genel inanış var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Present yani. O zaman burayı past yapmayacağım. Past yapmayacaksam herhangi bir modal have üç aldığında past'tır dedim. Bunu atıyorum. Elimde sadece E şıkkı cevap olarak kalıyor. Perfect ve present bir yapı. Genel inanış çok önemli zamanı belirlerken. Bir soru daha bakalım. Contrary to the prevailing economic view. Görelim isterseniz. Önce geçmişe götüren ne var? Hiçbir şey yok. Yaygın ekonomik görüşten bahsediyor. Bazı uzmanlar diyor işte serbest ticaret, küresel kriz. Yok arkadaşlar, geçmiş yok yani. O zaman başlıyorum. Would have üç if olmadan kullanacağım bir yapı değil. Past işim değil. Dede ne işi var burada? Geçmiş zaten değil. Yanında baston yok. Geçiyorum, were olduğu gibi past. O zaman ne yapıyorum? Say ve will, D seçeneği cevap oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir ara verelim. Aradan sonra diğer videomuza devam edelim arkadaşlar.